Yeni bir günden ve yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda Laçinkaya. Bugün benim de çok sevdiğim ve sizin de çok sevdiğiniz bir seriye devam ediyoruz. Denemeli alışveriş videosu çekeceğiz. Bugün 11 parça ürünü birlikte inceleyeceğiz. Yine en sevdiğim parçaları üzerime giydim. Hatta bu kombini o kadar çok sevdim ki bu videoyu çekmeden önce Instagram'a bu kombinle birlikte bir Reels videosu çektim. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram adresimi takip ederseniz ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Yine her zamanki gibi üzerimdeki ürünlerden başlayacağım anlatmaya. En çok sevdiğim parça şu an üzerimdeki ceket. Bu siyah blazer ceketin belinde kuşağı var ve arkadan bağlıyorsunuz. Normalde Trendyol'da mankenin üzerinde kuşağı arkadan çevirip önden fiyonk yapmış bir şekilde bağlamışlardı. Ama ben böyle ön kısmını çapraz bir şekilde getirip arkada bağlayarak daha cool bir görünüm elde ettiğimi düşünüyorum. Bence böyle çok daha güzel oldu ceket. Bu ceket 36 beden aldım. Normalde diğer ceketlerimi 38 beden alıyordum ama yorumlara bakarak bu ceketi 36 beden aldım ve gerçekten tam oldu. Belden bağlamalı bir ceket olduğu için belinizi ince gösteriyor ve aynı zamanda omuzları vatkalı olduğu için de omuzlarınızı geniş gösteriyor. Gördüğünüz gibi böyle ince belli, geniş omuzlu bir görünüm elde ediyorsunuz. Ben bu cekete gerçekten bayıldım. Bu arada ceketim Trendyol Milla'dan. Kalitesi de çok güzel. Ceketin içerisine giydiğim tişörte gelecek olursak bu tişört de yine Trendyol Milla'nın bir tişörtü. Bu tişört çok kullanışlı bir tişört. Vatkalı gibi görünüyor ama aslında vatkalı değil ve bir sürü renk seçeneği vardı. Ben grisini tercih ettim ve çok beğendim. Hem ceket hem de tişört çok basic parçalar. Ben böyle parçaları çok seviyorum biliyorsunuz ki. Gri tişörtle S beden tercih ettim. Bu kombini siyah bir taytla tamamladım. Bu tayt Trendyol'un en çok satan ürünü diyebiliyorum. Çok güzel toparlayıcı, yüksek bel bir tayt. Ben size geçen videoda bu taytı göstermeyi unutmuşum. Çok uzun zamandır giyiyorum aslında ve çok memnunum. Çoğu kombinin kurtarıcısı gerçekten. Siyah, yüksek belli, toparlayıcı, çok güzel bir tayt. Ben taytı S beden tercih ettim. Şimdi diğer ürünlere geçelim. İlk olarak bu tulumu göstereceğim size. Ben çok fazla tulum giyen bir insan değilim. Hatta sanırım ilk kot tulumum. Bu tulumun formunu çok beğendim ve daha önce de giydim. Giydiğimde çekildiğim fotoğrafları yine ekrana ekleyeceğim nasıl durduğunu görebilmeniz için. Bu böyle belinde kuşağı olan, önü fermuarlı kot tulum. Kalıbını gerçekten çok sevdim. Normalde dediğim gibi tulum çok giyen bir insan değilim ve riskli buluyorum böyle hani güzel çıkar vesaire. Bunu çok beğendim. Bu arada bedenini söyleyeyim. Bunda 36 beden almışım. Yorumlarda kalıbı biraz geniş vesaire yazıyor. Tam böyle baharlık. Kışın üzerine hırka giyerek böyle baharda da tek bir şekilde kombinlenebilir. Diğer göstereceğim ürün çok basic bir parça aslında. Böyle kahve tonlarında balıkçı yaka bir üst. Yine geçen videoda göstermeyi unuttuğum ürünlerden biri. Her şeyin içerisine giyilebilecek, yani süveterlerle, ceketlerle hem tek birçok şekilde giyilebilecek bir üst. Bedenimi söyleyeyim.
Bu üstü M beden tercih etmişim. Şimdi çok çok beğendiğim bir şey göstereceğim size. Bir trench coat. Bu trench coat'a gerçekten bayıldım. Yani üstündeki ceketi çok sevdim. Bu trench coat'u çok sevdim. Kumaşı çok böyle tok. Kolları biraz böyle balon gibi geliyor. Belinde lastiği var, kuşağı var. Rengi çok güzel, böyle bir açık yeşil. Her şeyi de gerçekten çok sevdim. Gördüğünüz gibi henüz giymek nasip olmadı. Umarım bir gün giyerim. Ben bu trench coat'u 38 beden tercih ettim ve diğer ürüne geçiyorum. Bu arada balıkçı yaka üstte trench coat'um da Trendyol Milla'dandı. Bugün göstereceğim giyim üzerine olan ürünlerin hepsi Trendyol Milla'dan. Şimdi şöyle bir üst göstereceğim. Bu üst triko. Biraz böyle yarım balıkçı gibi yakası. Kolsuz bir üst ve böyle tam ara havalarda giyilecek gibi. Rengi de çok güzel. Yine basic, açık renk, farklı renklerle kombinlenebilir bir parça. Bu videodan bir önceki yüklediğim vlogda bu üstü giymiştim. Orada da yine bakarsanız görebilirsiniz. Bu üstü de M beden tercih ettim. Şimdi siyah bir üste bakacağız. Böyle uzun kollu ince bir üst. Aslında tamamen siyah ama şu iç kısmıyla şu kısımlarının kumaşları farklı. Bu da böyle belinizi daha ince gösteriyor. Alttan çıt çıtlı bir body tarzında. Önü fermuarlı, çok güzel böyle beli ince gösteren, üzerinize yapışan, dediğim gibi altı çıt çıtlı bir üst. Ben bu üstü de M beden tercih ettim. Yine Trendyol'dan bir üst. Şimdi yine kalıbı çok güzel olan bir üst göstereceğim. Yine böyle omuzları vatkalı ve şu alt kısmının korse gibi olması çok güzel. Belinize tamamen oturuyor. Yine omuzları vatkalı olduğu için ince belli ve geniş omuzlu gösteriyor. Üzerimdeki ceket gibi bu tarz belinize oturan, omuzları geniş, vatkalı üstler belinize olduğundan ince, omuzlarınızda olduğundan geniş gösterir. Bu da yine üstündeki ceket formunda triko ve kolsuz bir üst. Bu üstü de M beden tercih ettim. Bu giyim üzerine gösterdiğim son üründü. Şimdi iki tane aksesuar tarzı aldığım bir şeyleri göstereceğim. İlki bu kırmızı şapka. Hatırlarsanız bir tane AVM turu videom var. Orada AVM'de bu şapkayı denedim ve çok tatlı demiştim ama almamıştım. Ve yine dayanamayıp bu şapkayı eninde sonunda aldım. Ben bunu videoda daha iyi takmıştım. O yüzden <laughs> şimdi burada takmayacağım. <laughs> Bütün saçım bozuldu ya.
Bana bu ne?
Vardı evet. Dük oldum bir anda. <laughs> Vlog'tan o kısmı alıp buraya ekliyorum. Nasıl durduğunu görün diye. Çok tatlı. Böyle bana direkt Paris'i hatırlatıyor. Böyle Emily in Paris diye bir dizi izlemiştim. Oradaki kombinleri vesaire anımsatıyor. Böyle çok Hoşuma gitti. İnşallah bir gün bunu da kombinleyeceğim. Böyle tatlı bir kombinle umarım. Şimdi diğer aksesuara geçelim. Son göstereceğim şey bu fiyonk toka. Böyle büyük fiyonk tokalar çok moda oldu son zamanlarda. Mutlaka Instagram'da vesaire görmüşsünüzdür. Böyle saçın arkasına takarak büyük fiyonklarla çok güzel kombinler yapılıyor. Ben de Trendyol'dan aldım yine bu fiyonku. Oldukça büyük. Siyah renk tercih ettim. Beyazları vesaire de vardı. Bu şekilde tatlı saten bir toka. Bu tokayla böyle tatlı bir saç modeli yapıp bir kombin yapmak istiyorum. Bu şekilde bugün sizinle inceleyeceğimiz ürünler bu kadardı. Toplamda 11 tane parça inceledik. Ben bu videoları çekmeyi çok seviyorum. Umarım izlerken siz de çok keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videodaki tüm ürünlerin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.